Bir oyun oynuyorsanız oyunun kurallarına uymanız gerekir. Eğer kurallara aykırı davranırsanız sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsınız. Futbol oynuyorsanız rakip oyuncuları omuz atıp onları devirmek ve topu elinize alıp koşmak yasaktır.
Apart from the fact he threatened picked it up, there's nothing wrong with it.
Böyle bir şey yaparsanız hakem duruma el koyar ve sizi uyarır.
John Evans.
Tekrarı halinde de sizi oyundan çıkarır. Bu kurallara uymayacaksanız kendinize futbol dışında başka bir oyun bulmalısınız. Örneğin Amerikan futbolu oynayabilirsiniz. Orada rakibi omuzlayarak devirmek ve elinde topla koşmak oyunun kurallarına aykırı değildir. Oyunun kurallarını beğenmiyorsanız ve değiştirme yetkiniz de yoksa o oyunun içinde yeriniz yok demektir. Toplumun da kuralları vardır ve bireylerin bu kurallara uymaları beklenir. İçinde bulunduğunuz ortamdaki şartları beğenmiyorsanız neler yapabileceğinize bakın. Tek başınıza ya da birilerinin yardımıyla kuralları değiştirebiliyor musunuz? Bunu yapamıyorsanız ortamınızı değiştirme seçeneğini değerlendirin. Kolay uyum göstereceğiniz bir yere gidebiliyor musunuz? Yapabileceğiniz hiçbir şey yoksa elinizden geldiğince uyum göstermeye çalışın. Değiştiremeyeceğiniz şeyler konusunda sürekli şikayet etmek size yarardan çok zarar verir. Eğer bir gün şartlar değişirse durumunuzu tekrar gözden geçirirsiniz.